Herkese merhaba, ben Orsa Akademi'den Emre. Bugünün konu başlığı Entity ve Migration işlemleri. Bu video yeniden çekiliyor. Birkaç video daha böyle yeniden çekilecek. Çünkü yetersiz gördüm. Daha önceki videomuzda da söylemiştim. Şimdi Entity Framework nedir'den başlayalım. Entity Framework, .NET platformunda kullanılan bir ORM aracı. Object Relation Mapping çerçevesi. Ve bu çerçeve ilişkisel veri tabanlarıyla etkileşim sağlamak için nesne odaklı bir arayüz sunar. Bu sayede veri tabanı tablolarını C# nesnelerine dönüştürerek veri tabanı işlemlerini daha kolay ve daha verimli bir şekilde gerçekleştirmenizi sağlar. Bu geliştiricilere veri tabanı işlemlerinin kodlarını daha modüler ve okunabilir hale getirirken aynı zamanda veri tabanı bağımlılığını azaltma imkanı sunar. Hemen bizim entity dosyası dediğimiz slaytımıza geçelim. Öncelikle biz web app'te ve web API'de ortak bir model dosyası kullanırız. Bunun ismi Entity. Entity dosyamız. Solution'ımız Orsa Academy Demo Web App'in içerisinde, bakın, existing olarak eklediğimiz Orsa Academy Demo Models'in içerisinde. Yani Web API tarafında da bakın burada, burası Web API. Alt tab attım şu anda. Burada da aynı şekilde entity'mizi görebiliyoruz. İki projede de bunu kullanabildiğimiz için biz buraya bu class yapısını oluşturduk. Şimdi bizim entity dosyasını oluşturma sebebimiz burada açıklanıyor. Hemen bakalım neymiş. Entity dosyasını kurma amacımız aşağıdaki sebeplerden ötürüdür. Bu adımla birlikte entity sınıflarımızı tanımlamaya geçiyoruz. Entity sınıfları uygulamamızdaki veri tabanı tablolarını temsil eden C# sınıflarıdır. Yani benim burada gördüğünüz entity dosyasının içerisinde gördüğünüz bütün class'lar veri tabanımdaki bir tabloya karşılık geliyor. Buradaki class'ım hariç. Buradaki class'ım benim giriş ve kayıt class'ım. Ben bunu normalde VM modelinin içerisinde yapacaktım. Yanlışlıkla burada yapmışım. Bunu düzelteceğiz. Şimdi VM modelinin içerisinde de View modelinin içerisinde de benim farklı farklı class'larım oluyor. Bu class'larımı ben daha sonradan videoların ilerleyen kısımlarını anlatıyorum. Ama şimdilik buranın şu olduğunu anlamanızı istiyorum. Okullar class'ında örneğin herhangi bir şekilde işte property'leri yazdım. Okul ID, ID, mezun olduğu yıl, personel ID, aktif mi, silindi mi, sıra no gibi özellikleri yazdım. Ben bunları gidip VM modelde çekmek istediğimde, yani post işlemi veya get işlemi atmak istediğimde VM modelin içerisinde yazıp kullanabiliyorum. Şimdi sadece bunu bilmeniz yeter. Buradaki VM model klasörünün dosyasının özelliğini bu olduğunu bilmeniz yeterli. Şimdi entity klasörümüzün içerisindeki class'larımızın bizim SQL tablomuzdaki column'lar olduğunu söylemiştik. Tablolar olduğunu söylemiştik. Bakalım burada devamında ne söylüyor. Bu sınıflar veri tabanındaki her bir tabloya karşılık gelir.
benim veri tabanımdaki her bir tabloya karşılık geliyormuş. Hemen biz SQL'imizi açalım. Arkada açılsın. Ve bu sırada buradaki yazımızı okumaya devam edelim. Örneğin bir blog uygulamasını yapıyorsak ve blog yazılarını bir veri tabanında saklıyorsak bir post sınıfı oluşturarak her bir blog yazısını temsil edebiliriz. Bu sınıfları tanımlarken veri tabanı tablonun her bir alanı C# sınıfının özellikleri properties olarak tanımlarız. Yani benim az önce dediğim properties, yani bu property'ler okullar sınıfının, yani table'ın, SQL'deki table'ın column'ları olarak bizim karşılığımız oluyor. Şimdi devam edelim. C# özellik properties olarak tanımlarız dedik. Örneğin bir post sınıfının bir blog yazısının başlığını, içeriğini, oluşturulma tarihini ve benzeri özellikleri tanımlayabiliriz. Bu veri tabanı tablonun yapısını C# kodunu temsil ederek veri tabanı işlemleri daha kolay ve anlaşılır hale getirir. Bu adımlar Entity Framework gibi ORM araçlarıyla birlikte kullanıldığında veri tabanı işlemlerini daha kolay ve verimli şekilde gerçekleştirmenize olanak sağlar. Şimdi Code First yaklaşımına bakalım. Code First yaklaşımı yazılım geliştirme sürecinde veri tabanı modelinin önce C# sınıfları ile tanımlanması ve ardından bu sınıfların kullanılarak veri tabanının oluşturulması veya güncellenmesidir. Bu yaklaşım ORM araçlarıyla sıkça kullanılır. Bu araçlarıyla sıkça kullanılır ve geliştiricilere daha fazla esneklik ve kontrol sağlar. Şimdi migration nedir kısmına geçelim. Ama ondan önce ben size SQL'de benim entity dosyalarımın nasıl gözüktüğünü göstermek istiyorum. Şimdi benim hatırlarsınız, daha doğrusu daha migration işlemini atmadığım için görünmeyeceksiniz. Evet. Şimdi benim personelde bir tablom var ve bu personel tablosunun içerisinde tables kısmında benim entity klasörümün içerisindeki bütün dosyalarım var. Örnek vermek gerekirse personeller adı altında bir table'ım var. Ve bu table'ımın içerisinde benim personellere ait olan bütün property'lerim var. Bakın mesela ID, ad, soyad, telefon, e-mail, doğum tarihi, şifre, aktif mi, silindi mi gibi özelliklerim burada. Şimdi web app tarafına geçtiğimiz zaman tekrardan entity dosyasının içerisindeki personellere tıkladığımda bakın buradaki bütün property'lerim şu an orada mevcut. Şimdi burada bunları kullanmak için Microsoft Entity Framework Core Metadata Internal'da kullanmanız gerekiyor. Bu Microsoft Entity Framework şu işe yarıyor.
Meta veri sınıflarını içeriyor. Genellikle veri modeli veya ve meta verilerinin yapılandırmalarını tanımlamak için kullanılıyor. Buraya başka bir şey demem gerekirse biz uygulamalarımızda bunları doğru kullanmak için, yani nasıl anlatabilirim? Benim buradaki property'lerimin doğru bir şekilde çalışması için, yani bunların gözükmesi için diğer taraflarda benim bunu kullanmam gerekiyor. Microsoft Entity Framework Metadata Internal'ı. Burada bir de Component Model Data Annotation var. Bunu da burada bakın validation işlemleri yapmıştık. Bu validation işlemlerimiz bizim ileriki videolarımızda anlattığımız işlemler. Bu validation işlemlerimizi kullanmak için using system component model data annotation yazmamız gerekiyor. Bunlar bir kütüphane. Bu kütüphaneleri tek tek using diyerek kullanabiliyoruz burada. Şimdi <coughs> isterseniz migration'a geçelim. Migration'ımızın ne olduğunu öğrenelim. Migration nedir? Migration yazılım geliştirme sürecinde veri tabanı şemasının değiştirilmesi veya güncellenmesi işlemidir. Bu işlem veri tabanı modellerinde yapılan değişikliklerin var olan veri tabanı ile senkronize edilmesini sağlar. Migration işlemi genellikle ORM araçlarıyla otomatik olarak oluşturulur ve uygulanır. Bu yazılım geliştiricilerinin veri tabanı şemasını kolayca yönetmelerini ve güncellemelerini izlemelerini sağlar demişiz. Şimdi bizim migration yapmamız için öncelikle ben buradaki her şeyi kapatıyorum. Ardından şöyle burayı kapatalım. Evet. Şimdi benim migration yapmak için öncelikle bir migration application db context adında benim bir dosyamın olması gerekiyor. Bu dosyam, daha doğrusu bir class'ımın olması gerekiyor. Bu class'ım benim application db context adı altında özelliklere sahip. Bu application db context db context options'tan alıyor özelliklerini. Bakın burada zaten options'larını vermişiz. Bu options'ları da belirlemenizin yolu, şimdi startup'a gidelim. Bakın burada services, configure service istiyoruz ve add db context, application db context, options, options, use SQL Server, configure get connection, string default connection demişiz. Yani biz default connection'ın özelliklerini baz alarak Application DB context'imize özellikleri veriyoruz. Şimdi startup'ımızda default connection demişiz ama bu default connection'ı biz nerede tanımladık? Yani kendi kendine mi tanımlandı bu? Bunu siz yazacaksınız kendiniz bu arada. Bundan önce ama yapmanız gereken şey şu. App Settings JSON'a geliyorsunuz. Sayfanın en altında. Bu App Settings JSON'ın altında bakın burada özellikleri var. Burada allowed host yıldız, connection string, default connection, server, MSI, database, personel, integrity, security, true. Bunlar ne anlama geliyor? Şimdi biz herhangi bir servere bağlanmadığımız için kendimiz default connection oluşturup kendi serverımız üzerinde, yani lokalimiz üzerinde çalışırken böyle yapıyoruz. En azından ben böyle yaptım. Farklı bir yolda vardır mutlaka. Şimdi server MSI demişiz. Bizim serverımız benim SQL ismim. Yani MSI. Bakın burada MSI diye geçiyor benim bilgisayarımın adı. Ben de o yüzden MSI yazdım buraya. Şimdi buraya bağlanırken hatta ben size göstereyim tekrardan. Disconnect diyelim. Connect diyelim. Bakın server name MSI olarak bağlanıyor. Siz buradaki isminizi kopyalayıp Web API tarafında buraya, yani server kısmında isminizi yazmanız gerekiyor. Database olarak da personeli baz almış. Bu database'in personeli baz almasının sebebi, ben burada bu işlemleri yapmadan önce <clears throat> database'in içerisinde, yani databases'ın içerisinde yeni bir database oluşturdum. Ve ismini personel verdim. Şimdi personel database'im olduğu için tekrardan oluşturamayacağım aynısını ama şöyle bir şey yapacağım. Personel 1. Evet. Şimdi benim personel 1 adında bir database'im var. Ve bu database'imin içerisinde herhangi bir tablo yok. Ben buraya tablo oluşturabilirim. New deyip table diyebilirim. Yeni bir tablo oluşturabilirim. Ama buna gerek yok. Biz zaten code first yaklaşımıyla migration atarak tablolarımızı kendimiz C# üzerinden buraya entegre edeceğiz. Şimdi bunu siliyorum öncelikle. Benim personel diye bir database'im var. Yani bunu kurdum. Ardından buraya geldim Web API'ye. Burada database'in ismini personel olarak verdim. Ve Integrity Security'de, yani herhangi bir şifre girmenize gerek olmaması için Integrity Security'yi de true olarak ayarladım burada. Ardından Startup'ta pardon, ardından Application DB Context'te bizim modelimizin içerisinde model diye bir klasörümüz var. Bu model klasörümüzün içerisinde Application DB Context'in içerisinde, neden Application DB Context verdik ismini? Çünkü DB Context kısmından başlayalım. Çünkü biz database'e bağlanacağız. Bağlanmamızı sağlayan şey de bizim DB Context kütüphanemiz. Bu DB Context'imize DB context'imizi application DB context olarak sonda verdik. Şimdi application vermemizin sebebi de bizim Web API tarafında, yani herhangi bir şekilde app kurduğumuz için bu app'in ismini vermemiz için application olarak verdik. İsterseniz buraya Fatih de verebilirsiniz ama tavsiye etmem. İsimlendirme konusunda bu şekilde davranmanızı istiyorum. Şimdi burada öncelikle Application DB Context'in özelliklerini veriyoruz. Ve diyoruz ki DB Context Options'ına bağlı olsun. Yani DB Context'in media <clears throat> DB Context'in kütüphanesinin option özelliklerine sahip olsun. Ve base option'larını alsın. <clears throat> Ardından burada startup'ta servislere biz bu application DB context'imizi ekliyoruz. Ve burada özelliklerini de default connection'a göre veriyoruz. Şimdi bizim burada application DB context'imizde bakın personeller, personel medyalar, ardından medya kütüphanesi, okullar, param okullar, personel eğitim ID gibi özelliklerimiz var. Bu özellikler neye yarıyor? DB set olarak biz bunları DB'nin içerisinde migration'la column olarak vermişiz. Şimdi ben buraya bir tane daha migration işlemiyle size nasıl migration atılır onu göstereceğim ve DB setimizin neden burada yazdığımızı da görmüş olacaksınız. Hemen public DB set giriş ve kayıt diyorum. Ardından giriş ve ya da login işlemleri diyelim. İşlemleri. Burası sizin SQL'deki tablonuzun adı olan kısım. Yani buraya siz SQL'deki isminizi veriyorsunuz. Şimdi ben burada böyle vermek istedim ismini. Get set diyorum. Şimdi buradaki işlemim bitti benim. Şimdi burada ben Tools'u açıyorum ve Tools'un içerisinden NuGet Package Manager açıyorum. Burada Package Manager konsolu açıyorum ve diyorum ki add migration ve bakın bana bir isim soruyor. Bu ismi sormasının sebebi migration dosyasının hangi isimde olmasını istediğimi soruyor. Ben de diyorum ki login deneme olayı ya da deneme olarak kalsın. Login deneme diyelim. Şimdi, do you want stop debugging diyor. Şu an çalıştığı için bana bunu soruyor. Yes dedim.
Tabii şeyi attı mı attı, evet. Şimdi bakın migration'ım atıldı benim. Migration dosyam buraya geldi benim login deneme olarak. Gördüğünüz gibi içerisinde Migration Builder, Create Table, Name, Column, ID, Email, şifre gibi özelliklere sahip olan bir yer. Burası kendi kendine oluşan bir yer. Yani burayı siz oluşturmuyorsunuz. Kendisi oluşturuyor Code First yaklaşımıyla. Burada bakın bazı özellikler vermiş. İşte table olarak vermiş o ID'yi. Table'ın column'u olarak vermiş pardon. Ve type'ını int olarak ayarlamış. Ve bakın burada identity'sini de ayarlamış. Identity neydi? Bizim birden başlayarak bir bir ilerleyen kodumuzdu. Pardon, kodumuz diyorum. Özelliğimizdi. Nullable'ını da false vermiş. Yani burada nullable'ını da ayarlayabiliyorsunuz. Type'ını da ayarlayabiliyorsunuz. Identity'sini de ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz birden başlayıp bir bir artmaz. İşte 2'den başlayıp 2 2 artabilir. Bu size kalmış bir şey. Burada add migration yaptıktan sonra update database yaptığım zaman bakın şu anda benim migration'ımı benim database'ime, yani SQL tarafıma table olarak kaydetti. Hemen burada bir şey yapalım. Buna bastığınız zaman, refresh'e bastığınız zaman sizin kütüphanenizi tekrardan bağlıyor. Buna basmazsanız eğer atsanız bile gözükmeyebilir. Şimdi bizim table kısmına geliyoruz. Table kısmında bakın login işlemleri adı altında buraya gelmiş. Şimdi select top 1000 diyorum. Bakın ID, email ve şifre olarak burada var şu anda. Hemen gelelim. Entity kısmımızı da kontrol edelim. Entity kısmımızda neydi? Giriş ve kayıt. Giriş ve kayıda baktığımızda bakın ID, email ve şifre olarak burada kayıtlı olarak duruyor. Migration işlemleri de bu kadardı. Ha, şey yapmak isterseniz de, migration'ı silmek isterseniz de şöyle bir işlem yapmanız gerekiyor. Şimdi siz bunu kaydettiniz ve kayıt bittikten sonra migration'ı remove'layamazsınız. Remove'lamak için şöyle bir şey yapıyorsunuz. Migration dosyasına geliyorsunuz ve migration dosyasında login denemeyi buradan siliyorsunuz. Ve ardından bu işlemi yaptıktan sonra gidip SQL tarafında DBO login işlemlerini de silmeniz gerekiyor. Ve bunu da yaptıktan sonra select top 1000 diyerek, pardon, select top 1000 değil de yanlış yaptık. Ama olsun, burada görmüş olacaksınız şeyi. Şimdi benim burada EP Migration History diye bir DBO'm var. Şimdi bu EP Migration History nedir? Nedir? Sizin en son attığınız migration işlemlerini kaydını tutan bir tablo olarak düşünebilirsiniz. Bu tabloda en son olan login denemeyi silmeniz gerekiyor. Bunu sildikten sonra şuradan silebiliyorsunuz bu arada. Bunu sildikten sonra tabi burası şu an top 1000'de olduğu için silmeyecek. Hemen gidelim şeye, design'a. Buradan silebiliyorsunuz. Şöyle. Bunu sildikten sonra <clears throat> siz tekrardan işleminize devam edebilirsiniz. Eğer bunun tekrar tekrardan migration atmasını istemiyorsanız Application DB Context'ten siz burada login işlemlerini kaldırmalısınız. Ve aynı zamanda eğer herhangi bir şekilde modelinizi güncellerseniz, örnek veriyorum, e-mail değil de artık işte mail olsun istiyorum diyorsanız tekrardan şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Mail olarak değiştirdim mesela şu anda ben. Tools'uma geldim. Tools'umun içerisinde NuGet Package Manager'a geldim. Ve bu NuGet Package Manager'da Add Migration diyorum tekrardan. Migration, Login güncelleme diyorum. Bu isimlendirmeye birazcık önem gösterin lütfen. Hata verdi. Login güncellemeyi niye başlatmadı? Build started. Application DB context'imize bakalım ilk önce. Login işlemleri. Evet. Giriş ve kaydıma geldim. Burayı kaydetmediğim için olabilir. <clears throat> Add migration. Login güncelleme. Evet, hala hata veriyor. Hemen bakalım. Burası dursun. Burası invalid column name şifre. <clears throat> Şöyle burayı da kapatalım. Top 1000 diyelim. Tamam. Şimdi bizim buradaki dosyalarımız oraya gitti ama şu anda şey yapamıyoruz. Bunun sebebini hemen bulmaya çalışalım. Bulamazsak durduracağım, bulacağım. Ardından devam edeceğiz. Şimdi sıfır referans alıyor. Login işlemlerinden alması lazım. Giriş ve kaydı. Sıfır referansı var. Login işlemleri, giriş ve kayıt. Mail, e-mail olarak değiştirdiğimde normal dönüyor. Mail olarak değiştirelim. Sonra burayı kaydedelim. Ardından Application DB context'ime gittiğimde burayı peki niye referans olarak almıyor? Demo Models Entity'nin içerisinde giriş ve kaydı da alınması gerekiyor. Bir dakika, Entity giriş ve kaydı alması gerekiyor. Evet. Tekrardan giriş ve kayıt yazalım. Bakalım. Şu an hala almıyor. Referansı görmüyor. Galiba bug oldu bir tane. Şey yapalım. Tamam. Login güncelleme diyelim.
Ve burada sağ tıklayıp rebuild edelim. Bir hata alacak mıyız onu merak ediyorum. Diyor ki giriş ve kayıt doesn't contain definition email, no accessible extension method, email accepting first argument of type, giriş kayıt will be found are missing using directly assemble reference. Şimdi benim personel register servisim patladı. Bunun patlamasının sebebi ben giriş ve kaydı daha önce herhangi bir şekilde SQL'ime kaydetmemiştim. SQL'ime kaydetmediğim için şu an burası patlıyor. Benim bunu gidip SQL'den kaldırmam lazım. Daha doğrusu SQL'den kaldırmam lazım değil. Benim burada bakın e-mail olarak yaptım ya. Ben bu e-mailimi daha önce kullandığım için rebuild edemiyorum. Buraya ayrı bir tane dosya açmam lazım. Daha doğrusu property yazmam lazım. Mesela city diyelim. Ve CTRL S'ye basalım. Şimdi ben bu e-maili daha önce başka yerlerde kullandığım için tekrardan add migration işlemi yaptığım zaman, yani şurayı sildiğim zaman başka yerler patladığı için add migration işlemi atmıyor. Bunu da nasıl öğrendim? Ben burada rebuild'a bastığım zaman, bakın şimdi tekrardan basacağım. Bakın burada hata verdi. Bu hatanın sebebi benim personel register servisimde ben giriş ve kayıt modelini kullanarak e-mail'ime yollamışım. Ama artık bunun ismi e-mail değil mail. Bu yüzden hata veriyor. Bu yüzden burayı değiştiremeyiz. Şimdi bura e-mail olarak kalacak. Burası e-mail olarak kalsın. Ardından ben buraya şimdi tekrardan add migration işlemiyle city'yi ekleyeceğim. Ve city üzerinden size nasıl işlem yapıldığını göstereceğim. Hemen login güncelleme. Evet, şu anda build'imiz tamamlandı. City'yi ekleyecek. Ve buraya ben update database yazıyorum. Evet, artık SQL'imde benim <clears throat> login işlemlerimde bir city tarafı da var. Ben şimdi burada city'yi yaptım ama dedim ki istemiyorum bunu. Başka yerde de kullanmadım. City'yi istemiyorum. Dedim ki burası Türkçe olsun. İl diyelim. Ya da şehir diyelim. City dedik, şehir diyelim tekrardan. Şimdi ben burada bunu istemiyorum dedim ve tekrardan migration işlemi atıyorum. Add migration dedim ve isim verdim. Login, city name değiştirme. City isim değiştirme de diyebiliriz. Türkçe yapalım. Hatta şehir isim değiştirme. Türkçe kullanmayın yalnız burada. Şöyle kullanın.
Şurayı da S olarak yapalım. Evet. Evet, şehir olarak geldi. Bakın burada name'ini, city'nin name'ini, new name'ini şehir olarak değiştiriyor login işlemleri table'ında. Eğer burada ben update değil de remove yaparsam eski ismine geri dönecek. Ama update yaparsam bakın burada şuradaki işlemleri yapacak. Remove yaparsam, remove migration dersem bu işlemleri yapacak. Şimdi ben update yapmak istiyorum. O yüzden update database diyorum. Şimdi restart diyelim, refresh diyelim. Şurayı kapatalım. Top yeniliyorum. Bakın burası şehir olarak değişti. Genel itibariyle bu işlemler böyle yapılıyor. Eğer herhangi bir şekilde add migration deyip mesela şifres dedim buraya. Add migration deyip random bir isim verelim şimdilik. Bunu değiştiremiyorum çünkü başka yerde kullanıyorum, doğru. Şunu değiştirelim. Add migration dedik. Evet, şu anda bizim migration'ımız burada oluştu. Remove migration derseniz bakın bu dosyam kalktı. Şimdi ben add migration dediğim zaman herhangi bir şekilde SQL ile bağlantı kurmuyor da. SQL ile bağlantısını yani SQL'in üstünde bilgilerin gözükmesini istiyorsanız update database demeniz gerekiyor. Tabii bunu dediğiniz zaman bir daha o migration işlemini geri alamazsınız. Ya remove etmeniz gerekiyor ya da güncellemeniz gerekiyor. Migration ve Entity Framework işlemlerimiz bu kadar. Entity Framework'ümüz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.